My Life Koçluk Merkezi fikir ayrılığı yaşayan çekirdek ve geniş aileleri çağırıyor mu? Onlarla da birebir görüşüyor mu?
Hı.
Ee, özellikle bu e, sıkıntılar dördüncü sınıfta sınavların ciddi başladığı, sınav koçluğuna ihtiyaç duyulan da bir dönem.
Hı hı. Hı hı.
Bu konuda da e, yöntemlerinizi merak ediyorum.
Hı hı. O zaman şöyle ikinci adımımızdan baş devam edelim. Aslında ikinci adım çocuğun kendini tanıması. Yani farkındalık süreci.
Evet.
Biz çocuğun kendini tanımasına ön ayak ederken, o soruları, o testleri onunla birlikte yaparken, o süreci kritik gediklerini belirlerken aynı zamanda aileyi tanımış oluyoruz.
Bravo.
Yani her çocuk bir, e, ailenin bir yansıması. O zaman aileyi tanıyoruz ve ailenin içerisinde aslında kritik gediklerin nerede olduğunu tespit etmiş oluyoruz.
Bravo.
Orada da yine bizim koçlukla yapabileceğimiz şeyler varsa o şekilde aileyle iletişime geçiyoruz.
Evet.
Orada zaten aileyle biz her zaman iletişim halindeyiz. Dediğim gibi bu hem bizim bir ekip çalışmamız hem de aile, okul ve çocukla birlikte bir ekibiz biz.
Kesinlikle.
Ve bütün, e, bütün sorunları, hani bütün kritik gedikleri tek tek tespit ediyoruz.
Kesinlikle.
Ve bu süreçte aynen bazen daha büyük ailelerde büyük, e, anneanne, babaanne, dede gibi yaklaşımların mesela yanlış tutumların etkisi oluyor. Onlara da, e, el atıyoruz hocam.